Bugün gerçek hayatta Minecraft oynayacağım ve Minecraft'ta ne yapılabiliyorsa gerçek hayatta da yapmaya çalışacağım dostlarım. Ev yapacağız, ondan sonra kılıç kazma yapacağız, hatta ve hatta balık bile tutabilirim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Envanter barım altta çıktı. Şu anda hiçbir şeyim yok. Açlığım yerinde ve kalplerim de var. İlk olarak bir ev yapmamız lazım. Ev yapmak için ne gerekiyor dostlarım? Odun lazım, demir lazım ve galiba kumaş lazım. Odunları nereden bulabileceğimizi biliyorum. Gelin benimle. Şu anda bakın babamın odunlarını almaya geldim. Hiç odun kesmekle uğraşmayacağım dostlarım. Zaten baltam falan da yok. O yüzden de direkt buradaki odunları alacağım. Bu odunlarla kendime harika bir ev yapabilirim. Bir de Steve'e benzemiş miyim, yorumları yazın. Steve gibi giyindim.
Harikasın kardeşim ya.
Alalım bunları.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Anlamadım.
Ne yapıyorsun diyorum, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum ya.
Nasıl ya? E oğlum nereye götürsün oğlum odunları?
Baba lazım.
Ya lazım olur mu? Bana onları bırak.
Ya bırak, Minecraft oynuyorum, ev yapacağım.
Ya başlayacağım şimdi minecraft'la saçma sapan şeyleri koy. Hadi bırak.
Hayır bırakmayacağım, git ya. Ne halin varsa gör abi, bu odunlar benim.
Ya oğlum odunları geçsene, şeyde kullanacağım ya.
Odunları aldım dostlarım, odunları getirdim şimdi. Envanterime odunların gelmesi gerekiyor ki Minecraft'ta ev yapabileyim. Öncelikle 1, 2, bu bayağı büyük bir odun parçası. 3, 4, 5. 5 tane odun yeterli. Önce bir çalışma masası yapmamız lazım. Minecraft'ta çalışma masası nasıl yapılır dostlarım bilmiyorsanız gidin öğrenin yani. Onu da ben öğretemem ama şimdi ufak bir öğretim yapacağım. 4 tane odun gerekiyor. 4 tane odunu böyle koyuyorum, tamam mı? Koydum. 3, 2, 1. Yes! Çalışma masasını yaptık dostlarım. Bakın artık Minecraft'taki gibi bir crafting table'ımız var. Şu anda hala envanterimde odun bulunuyor ama odunun yanında demir de bulmam gerekiyor ev yapmak için ve biraz da beze ihtiyacım var. Yani kumaşa ihtiyacım var. Demiri nereden bulabileceğimi biliyorum Mehmet. Gel benimle. Tamam şimdi bakın bizim evin bahçesinde dostlarım demirler vardı hatırladığıma göre, yani tam emin olamıyorum ama galiba şu demir olması lazım. Evet burada işte. Bunlarla evimi rahat bir şekilde yapabilirim. Bakın bunlar evimin dostlarım böyle direkleri olacaklar. Yani yapacağım ve üreteceğim evin direkleri bu demirlerden olacak. Bunu da alıyorum. Demirleri aldık. Tahtalar...
Ne yapıyorsun gene?
Ya baba ne yapıyorsun? Sana ne ya?
Her şeyi topladın sağdan soldan. Odunları aldın. Demirler ne yapacak? Onlar ne yapacaksın?
Ev yapacağım.
Ya bunlarla.
Evet.
Ya sen rüzgardan herhalde esti bir şeyler. İyice gitti sen de yani.
Bu ne?
Balta.
Tamam al demirleri.
Ne alacak baltayı buraya?
Demirleri mi istiyorsun?
Tamam ver demirlerimi.
Baltayı ver. Bakayım çok merak ettim. Baltayı ver. Lütfen.
Demirleri ver.
Tamam aynı anda.
Run.
Bak. Aldım. Şu anda bir altın baltaya sahip olduk. Yani hem altın baltam var hem de demirlerim var. Envanterimde altın baltamı ve demirlerimi görüyorsunuz. Demirler hazır. Altın balta da ekstra güzel oldu. Tahtalarım da var hala da. Tek eksik kaldı ev yapmak için. Kumaş lazım. Kumaşı da evden bulacağım. Onu dışarıda üretemem. O yüzden şimdi eve gidiyoruz. Bunları bırakalım. Ya da bunu bırakmama bir gerek bile yok. Çünkü bu benim artık silahım dostlarım. Saldırı silahım olacak. Hadi yürüyün. Geldim, merak etmeyin. Şimdi bu kumaşı Catalina'nın üzerinde görmüş olduğunuz bu kumaşı hızlı bir şekilde alacağım. Onun haberi bile olmayacak. Bunu aldığım zaman da evimi yapabileceğim. Sakin bir şekilde. Çekmem lazım.
2. Ay!
Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Bir şey yapmıyorum hayatım. Minecraft oynuyorum.
Tamam ver şunu git. Ne oynuyorsan oyna ya.
Hayır, lazım bana bu.
Versene.
Ev yapacağım, ev.
Uyuyorum.
Başka evde yok mu yorgan bana?
Yok onunla uyuyorum şu an ya.
Baltanın tadına bakmak ister misin Catalina? Bir daha bana sakın şey yapma, tamam mı? Bu balta benim. Bu yorgan da bu baltayla beraber benim artık. Oh! Güle güle. Kendine iyi bak. Evime davetlisin. Seni evimde bekliyorum hayatım. Neyse. Artık tüm malzemelerimizi topladık. Envanterimde şu anda kumaşlarını görüyorsunuz. Ev yapmanın vakti geldi. Hadi gidelim. Evet. Bütün malzemeleri getirdim dostlarım. Bakın burada odunlarımız var. Burada da demirlerimiz var. Ve burada da kumaşım var. Bu malzemelerle şimdi size harika bir Minecraft evi inşa edeceğim. Bunu çıkarabilirsem çıkardım. Şimdi önce kumaşımızı bir koyalım, tamam mı? Evimizin yok, önce temellerimizi atmamız lazım. Yani önce crafting table'ımıza demirlerimizi koyuyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Tamamdır. Şimdi etrafına odunlar koymam gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Nasıl oldu sence Mehmet? Evim iyi oluyor mu? Oluyor. Ama acıkmaya başladım. Açlıklarımı da görüyorsunuz. Karnım nedense biraz acıktı, o yüzden de yemek de yemem gerekecek. Bunun üzerine de şimdi kumaşlarımı koyuyorum. Hazır mıyız? Oldu. Evime bakın, efsane bir evim oldu. Şu anda artık Minecraft'taki barınma sorununu hallettim dostlarım. Harika kocaman bir evim var. Bu ev kaça kaç oluyor? 1+1 galiba. Bir tane yatak odam var. Bir de görmüş olduğunuz bir bahçem var. Ama karnım çok acıkıyor. Guruldama seslerini umarım duymuyorsunuzdur. Benim acilen bir yemek bulmam gerekiyor. Yemeği de kendim üretemeyeceğime göre bir yerden bulmam lazım. Ya da hayvan avlamam gerekiyor. Burada hayvan da yok. Yemeği nereden bulacağım bilmiyorum. Mehmet, bir fikrin var mı? Ulan hiçbir yerde fikrin yok senin. Nasıl bir şey adamsın? Bir kere de konuş da sesini duyalım Mehmet. Yeter artık ya. Neyse. Benim acil yemek bulmam gerekiyor çünkü karnım çok fazla acıktı. Açlıklarım hatta şu an bayağı azalıyor. Hadi gidip yemek bulalım.
Çok tatlıymış o. İster misin? Bu çocuk ne yapıyor dışarıda böyle bir şeyler, tahtalar mahtalar sen kovalıyordun falan.
Ne bileyim ben yine bir uçtu herhalde. Boş ver.
Aa, çok güzel, bana da versene.
Al.
Çok tatlıymış ya.
Ben de ya bu. Oh.
Afiyet olsun. Benim çok karnım acıktı da. Bana elmanız var mı?
Yok, bitirdik, baksana yedik, çok tatlıymış. Biraz daha var ama onları da sonra yiyeceğiz, veremeyiz.
Ama benim açlığım geldi. Şu anda açlıklarım biraz azalıyor anne. Siz Minecraft oynamanın ne kadar zor olduğunu bilmiyorsunuz.
Ne Minecraft oynuyorsun ya?
Biz bilmiyoruz.
Aldım bunları.
Hayır, alamazsın. Yiyeceğiz onları sonra.
Tamam. Size bir sihirbazlık numarası yapacağım.
Ha.
Eğer bu sihirbazlık numarasını yaparsam bu elmalar benim.
Tamam, nasılmış bakalım.
Tutun elmaları.
Evet.
Tutun. Kapatmayın. Böyle tutun.
Evet.
Ha, gözlerinizi kapatın. Yukarı bakın.
Kaybolacaklar mı?
Evet, yukarı bakın. Oo.
Lan! Aa! Çaldı!
Hırsız ya, bildiğin hırsız.
Ya!
Aldım. Tamam. <laughs> İki tane elmamız var. Envanterimde de görüyorsunuz. Bu elmalar beni doyurur mu bilmiyorum. Çünkü Minecraft'ta dostlarım elmalar pek doyuran yiyecekler değil. Şimdi evime gireceğim. Evime girdikten sonra oh be biraz rahatlayalım. Sabahtan beri çalışıyorum ya. Gece olmadan işlerimi halletmem lazım. Gece olduktan sonra her şey çok daha zor olacak. Güzel. Açtım hiç dolmuyor. Hiç dolmuyor, ne oluyor ya? Mehmet. Aç kaldım. Bunlar beni doyurmayacak. Elmaya doyamayacağım biliyordum. Daha farklı bir şey bulmam lazım. Daha büyük yemekler bulmam lazım. Allah kahretmesin ya. Of ya.
Dünyanın en güzel şeyi ya. Gerçekten. Oh.
Catalina. Elmalarımı verirsen bana bir tane simit verir misin?
Vermem. Yemişsin ikisini de.
Ama iki tane simitim var Catalina. Bir tanesini de bana ver.
Ben yiyeceğim. Bunu yedikten sonra bunu yiyeceğim. Yediğim bu benim.
Bak. Benim açlığım dolmazsa eğer gece ben zombiler geldiği zaman ne yapacağım bilmiyorum Catalina. Sana elma vereyim, bana da simit ver. Hem zaten senin diyet yapman gerekiyor.
Bir, çok alındım. İki, tamam. Ama bana ok ve yay üretmen lazım. Yoksa vermem.
Ok ve yay mı? Ok ve yay üretirsen bana bir simit verir misin?
Veririm. Bunu vereceğim sana.
Elmalarım bende mi kalıyor?
O da sana kalsın.
Mantıklı bir deal dostlarım. Gidip şimdi ok ve yay üreteceğim ve onun simidini alacağım. Ama ok ve yayı nasıl üreteceğim ki onu bilmiyorum üretmeyi.
Yapman gereken şey çok belli. Bak şimdi. Yay için ip ve tahta bulman lazım. Bu kadar. Oklar için de çakıl ve tahta bul. Bu kadar.
Yani tahta, çakıl ve ip bulacağım öyle mi?
Hı hı.
O zaman tut elmaları. İpi nereden bulabilirim bilmiyorum. Ama tahta hala duruyor. Envanterimde de tahta var. Şimdi bunu da alalım. Bence yay yapmak için bu kadar tahta yeterli olur. İpi nereden bulabilirim diye düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Çakıl. Çakılı dışarıdan bulabilirim. Bayağı gitmem lazım. Gelin benimle. Bakın burada çakılı buldum dostlarım. Çakıl taşıyla beraber ok da yapabilirim. Bu çakıl taşlarını toplayacağım ve envanterime şu anda çakıl da eklenmiş oldu. Bunları alabildiğim kadar alıyorum ve hepsini cebime dolduruyorum. Oh, cebimize dolduralım. Doldurabildiğimiz kadar doldurmamız gerekiyor. Eğer çok ok yaparsam kendime de biraz ok bırakabilirim. Hepsini Catalina'ya vermem ve artık ben de savaşçı olurum. Hepsini cebime dolduracağım şimdi. Evet. Bu kadar çakıl yeter. Sadece geriye ip kaldı. Tahtayı bulduk, çakılı bulduk, ipi de bulmamız gerekiyor. İpi nereden bulacağım bilmiyorum. Belki babam bir şey örüyordur. Belki biliyordur ipin nerede olduğunu.
Oo, ne kadar da güzel yapıyorum. Haydi babaannem gibi. <laughs> Yapıyorum, çok iyi yapıyorum. Evet. Örgü. Allah seni. Lan! Lan! Git şuradan. Ya. Ağzıma ne sıktın be?
Şu anda çalışma masası için malzemeleri aldım dostlarım. Ok ve yay üreteceğim. Bakın çakıl taşlarım var, cebimde de var. İp de aldım, odun da aldım. Gel Mehmet. Şimdi ok yapmak için dostlarım önce yay yapmamız lazım. Yay olmadan ok bir işe yarar mı? Yaramaz. O yüzden şimdi bu odunlarımı Birazcık kırmam gerekiyor. Bunlar kırılmıyor ama. Niye kırılmıyor Mehmet bunlar? Düz böyle mi koymam lazım acaba? Şöyle koydum. Böyle koydum. Tamam, şimdi ipim var dostlarım. O kim lan? Sen Minecraft mı oynuyorsun?
Evet.
Ama sensin bu. Ne bu maskeler falan sensin.
Beni yenmen lazım.
Seni yenmem mi lazım? Öyle mi diyorsun? Ben çok iyi bir Minecraft savaşçısıyımdır. Ben Steve'im. La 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 lava. Çi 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 chicken. Vay. Kılıcın da havalı ha. Tamam. Bu oyuncuyu indirdim dostlarım. Babam da Minecraft oynuyor herhalde. <laughs> Baltamın da affedersiniz şeyi çıktı. Sopasının ucu çıktı. Neyse. Bir tane daha kılıcım oldu bu arada. Düşmanlar geldiği için, onları yendiğim için onların envanterindeki her şeyi aldım. Envanterinde gerçi bir tane kılıç varmış. Bu ne lan böyle? Çok iyi değil mi? Gelin. Bu nasıl susacak? Sus lan. Tamam. Şu anda envanterimde bir tane demir kılıç var, altın baltam var ve bir sürü malzemem var. Hemen artık bir yayımızı craft edelim. <laughs> Yayımın güzelliğine bakın. Bayağı da havalı bir yay yaptım. Ama okumuz eksik. Oku da hemen şimdi yapacağım, merak etmeyin. Ok da hemen geliyor. Şimdi stok odunlarımı da alacağım dostlarım. Şunlar vardı, bunları da alacağım. Çakıllarım lazım. Çakıl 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 çakıl. Hemen çakıllarımı da alıyorum. Okumu da yaptıktan sonra görevi tamamlayacağım ve Katalina'nın simitlerini alabileceğim. Ok yapmak çok basit. Meşale gibi düşünün. Bunu iki yere koyuyorum. Buraya da koyabildiğim kadar çakıl koyuyorum. Koydum. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Okun gücü! Ah! Lan bunlar nasıl renkli oldu? Ya bu Minecraft ne kadar garip bir oyun gerçekten ya. Simsiyah çakıllarla ok yaptım. Oklar baksanıza kırmızı, sarı, yeşil oldu. Neyse şimdi bakalım bir test edelim. Bakalım gerçekten okumuz çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bunu öğrenelim. Gel yakınlaş kamerama. Mehmet, hayatında hiç ok kullandın mı? Ben çok kullandım dostum. Ve şimdi gözlüklerin karşısında şok olabilirsin. Bir dakika beklerseniz. Çözmeye çalışıyorum, daha yeni başladım. Evet. Yes, işte bu. Oldu. Bir daha deneyeceğim. Hadi okçu boralo yapabilirsin. Hayatımda çok ok kullanmasam da. Lan bu nasıl ok ya? Bozuk mu yaptık acaba? Crafting table'ı yanlış mı yerleştirdik Mehmet? Bu kadar kötü olamaz yani, değil mi? Ay. Neyse biz zaten bunu Katalina'ya vereceğiz. O yüzden bunları topluyorum. Kılıcımı da arkama koyayım, envanterimde kalsın. Evet koydum. Hadi gidelim. Etrafta Katalina'yı arıyorum. Okları teslim edeceğim, yayı teslim edeceğim ama şu çadır benim çok dikkatimi çekti. Sabahtan beri orada çadır var ve o çadırda kim var bilmiyorum. Benim çadırım burası, bakın görüyorsunuz. Kocaman bir çadırım var ama orada çadır kimin bilmiyorum. Seslere bak. Orayı çek, orayı çek.
Ben en güçlü Minecraft oyuncusuyum. Biri var mı? Yok, tamam.
Üzerinde zırh mı vardı, ben yanlış mı gördüm? Bakın gidiyor. Onun evine girmem lazım. Belki evinde değerli eşyalar vardır. Onları alabilirim. Oklar da bende kalır. Gelin. Oğlum burası ne lan böyle? Oh. Bir dakika, beni kimse görmesin. Kapatayım şunu. Catalina'nın çadırına bakın dostlarım. Benim çadırım daha büyük ama Catalina'nın çadırında bir sürü şey var. Şuraya bakın. Bunlar altın mı lan? Oha! Külçe külçe altın buldum. Şuraya bakın. Bu altınlarla var neler yaparım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kilo altın falan var burada büyük ihtimalle. Yayım okum da var. Aha bakın burada elmalar da var, yemekler de var. Artık şu açlığımı bir gidereyim dostlarım. Açlığımı aşağıda görüyorsunuz. Hala açlıktan gebermek üzereyim. Lan yarım simit yedim, açlığım bitti. Oha. Hepsi fullendi. Tamam. Şimdi.
Sen ne yaptın zannediyorsun burada ya?
Ne? Anlamadım.
Nasıl girebilirsin böyle ya?
Söyle. Hayat, Catalina ben senin zırhın mı var üstünde öyle?
Evet.
Vay. Şey ben de senin çadırın olduğunu bilmiyordum buraya. Gireyim dedim, bir bakayım dedim. Altın mı bunlar?
Evet, benim altınlarım, onları bırakır mısın?
Peki bu ne Catalina? Altın elma iksiri mi? Altın elma yapalım Catalina.
Ben yapacağım zaten, sen çıkarsan.
İçeri gel. Birazcık arkadaş ol benimle.
Arkadaş olayım seninle. Burası zaten benim çadırım. Sen gelmişsin.
Ama hayatım yani ben de altın elma yemek istiyorum. Beraber yiyebiliriz. Bu kitapta büyük ihtimalle altın elmanın nasıl yapıldığının tarifi var. Bende hem crafting table da var. Beraber altın elma yapabiliriz. Güçlerimizi birleştirip Minecraft'ı bitirebiliriz. Ne dersin?
İyi, tamam.
Vallahi mı?
Tamam.
Tamam. O zaman altınları alalım.
Al.
Elmayı da alalım. Bunu da aldık. Bunlarla beraber bir altın elma yapalım.
Evet.
Çak. Güçlerimizi birleştirdiğimiz için çok şanslısın Catalina. Çünkü ben bu tarihteki en iyi Minecraft oyuncusuyum. Steve'im ben.
Asıl sen çok şanslısın. Çünkü şu an Minecraft'taki en güçlü oyuncu benim.
Nereden çıkardın bunu? Kim söyledi sana?
Elimdeki eşyalar benim.
Kurtlar yaklaşıyor Catalina.
Gir içeri.
Eve gir, kurtlar yaklaşıyor. Oh. Oh. Şimdi. Altınlarımız burada dostlarım, görmüş olduğunuz gibi. Tamam. Şimdi elimizde bir kitap var dostlarım. Ve bu kitapta galiba altın elmanın nasıl yapıldığı yazıyor. Ben gerçi altın elmanın nasıl yapıldığını biliyorum.
Evet. Belki de bilmiyorsundur. Ben sana okuyacağım şimdi. Bekle, sayfasını bulayım. Başka iksirler de var çünkü burada.
Harbiden mi?
Tamam. Bak şimdi. Önce elmayı crafting table'ın en ortasına koy.
Bunu.
Evet.
Koydum.
Etrafına da altınları yerleştireceksin.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bütün altınlar gitti. Ve baltayla vuracağım galiba, değil mi?
Evet. Öyle olacak.
Hadi bakalım.
Ya hak!
Oldu.
Catalina oldu.
Oldu.
Altın elma yaptık, baksana şuna.
Vallahi oldu.
Bir dakika. İlk kim ısırık alacak?
Ben yiyeyim mi?
Ben iyiyim.
Ben yiyeyim. Benim elmamda.
Ben iyiyim.
Benim altınımda.
Ben mi yiysem? Tamam sen ye. Hazır mısın buna?
Hazırım.
Ama normalde Minecraft'ta altın elma yediğiniz zaman güçleniyorsunuz dostlarım. Bir sürü gücünüz oluyor. Ya senin de çok fazla gücün olursa?
Olsun, bu iyi bir şey değil mi zaten?
Benim de olacak mı gücüm?
Sen de yersin sonra.
Hadi hadi ye.
Isırıyorum.
Hadi. Ne oluyor Catalina?
Çok iyi. Bir şey değil mi? Çok güçlendim.
Gerçekten mi?
Çok güçlendim. Bak. Ben dedim sana. Çok iyiyim şu an.
Tamam. O zaman test edelim bunu. Bu ne Catalina?
Kaldırmayı deneyeceksin şimdi bunu.
Bunu kaldırmayı deneyeceğim.
Evet.
Ne var kızım bunu kaldırmakta? Sanki zor bir şey dostlarım.
Dene.
Ne koydum bunun içine ya?
Sanki biraz zorlandın.
Nasıl kaldıracağım?
Çekil. Bana bırak.
Ha?
Çok iyiyim. Çok güçlüyüm şu an.
Allah kahretmesin. Ne yaptığını gördünüz mü? O en az bir ton falan söyleyeyim. Çok ağır yani. Altın elma. Ben de yiyeceğim. Ben de yiyorum Katalina'cığım. Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım hem de.
Ya bak.
Oh! Hayır! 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 Altın elmayı ver, nereye gidiyorsun? Ah! Bak kahretsin, altın elmayı aldı ya. O kadar uğraşmıştım dostlarım o elma için ben. Altın elmayı aldı gitti. Ne yapacağım ben ya? Havada soğuk oluyor şu anda, akşam oluyor görüyorsunuz. Artık altın elmayı boş verip evime gidip bir şekilde barınmam gerekiyor. Çünkü Minecraft'ta akşam olduğu zaman zombiler gelir. Bu yüzden de artık evime gitmem lazım. Uf, çok soğuk oldu, eve gidelim. Koşun. Şu anda görmüş olduğunuz gibi akşam oldu. Ve Minecraft'ta akşam dışarı çıkmak tehlikelidir. Bakın ben de şimdi ateşimi yaktım görmüş olduğunuz gibi ısınmak adına. Burada ateşimi de yaktım ve bekleyeceğim. Bu geceyi atlatmam gerekiyor. Minecraft'ta her zaman ilk geceyi atlatmak çok zordur lan, yanıyor. Yanma, dur yanma. Ne oldu Catalina?
Minecraft zombileri geliyor. Zombiler geliyor.
Minecraft zombileri mi geliyor?
Evet.
Gelsinler Catalina.
Ne yapacağız?
İndiririm onları. Sen güçlü değil miydin? Altın elma yedin.
Evet ya, güçlüyüm, zırhım da var ama bilemedim ben ne yapayım.
Bence sen sakin ol Catalina, tamam mı? Bana güven. Ben senin yanındayım. Ayrıca benim evim daha büyük. Bir de benim ateşim var, gördün mü?
Evet.
Zombiler buraya giremezler.
Tamam.
Geç içeriye hayatım. Altın elma nerede? Babam aldı onu ki gerçi dostlarım. Altın elmayı da babam aldı ya. Altın elmasız kaldık. Zombi sesleri geliyor lan. İçeri gel Catalina, koş.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel.
Catalina bunu açamıyorum. Acaba çıkmasam mı?
Tamam, istemiyorsan çıkma, korkuyorsan çıkma.
Çıkıyorum ya, tamam ya. Neyse dostlarım, dışarıya bakacağım. Bu kadar zombi sesi normal değil çünkü bayağı bildiğiniz şu an zombi sesleri duyuluyor.
Zombiler nerede? Çok garip dostlarım, sesleri geliyor ama zombilerin kendileri yok. Neredeler bilmiyorum. Seslerini şu an siz de duyuyorsunuz. Lan açlığım da fazlalaştı. Lan zombiler neredesiniz lan? Dur tuşuna basayım. Zombiler neredesiniz?
Nasıl korktular? Hoparlörden zombi sesleri yaptık onlara.
Vallahi zombi var zannediyorlar.
Çok korktular, çok korktular.
Bunlar çok manyak.
Biraz daha sesi arttırıyorum.
Aç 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 aç.
Duyuyor musunuz?
Gel bak bak.
Zombi seslerini duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz?
Bak bak seslere bak.
Şu an ölüyorlar, ölüyorlar. Korkudan ölüyorlar.
Yapacaklar yapacaklar yani.
Oğlum sesler arttı Catalina, sesler arttı. Ben yok dostlarım, ben yapamayacağım. Sesler çok fazla. Şu anda yaklaşıyorlar büyük ihtimalle. Gir gir içeri. Catalina? Catalina nereye gittin? Catalina yok. Bu kitap burada değildi ki. Altın Elma İksiri kitabı bu. Sevgili Bora, ne yazık ki gitmem gerekiyor. Farklı bir biyoma gidip orada hayatta kalmaya çalışacağım. Burada çok fazla zombi var ve bu zombiler bir bana tehlike yaratıyorlar. Senin iyi bir Minecraft oyuncusu olacağına inanıyorum. Ama maden yapmayı bilmiyorsun. Umarım bunu ikinci bölümde öğrenirsin. Güle güle Catalina. Yalnız kaldım ama pes etmek yok dostlarım. Eğer bu videoyu sevdiyseniz videoya beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Minecraft gerçek hayatta ikinci bölümü gelsin mi? Yorumlarda belirtin. Ben de bu geceyi burada geçirmeye çalışayım. Kendinize iyi bakın. Şu anda ekranın sağında ve solunda farklı videolarım var. Onları da mutlaka izlemeyi ve bana destek olmayı unutmayın. O videoları izlemenizi çok istiyorum. Ben şimdi soldaki videoya gidiyorum. Sizi de oraya bekliyorum. Görüşürüz.